Gel buraya. Gel. Size
Sizin desteğiniz çok önemli.
Eksikleri görmeniz lazım.
Görüyoruz işte şu anda.
Şu tuvaletler.
Uzay araçları gönderildi. Bu uzay araçları nasıl gidiyor, ne yapıyorlar orada?
Orada yaptığı çalışmalarda
Haktaymış dersiniz. Başka bir şey diyemezsiniz. Çünkü hayatınızda 150
Başka bir kuşak daha var. Onu bilen var mı?
Soyadı tutmadı. Bizimkinin soyadı Ay.
Gördüğünüz gibi tam çakıştı.
Hiçbir şey. Yani herkes...
Hadi çabuk.
Tellidir yavrun anan telli.
Belediye Başkanımız.
Hediyeniz bu olacak.
Japonya, Hindistan, Kanada, Afrika.
Abi aha, güreşçiler abi bakım yetmez bu güreşçiler çok.
İşte bir yerlerde işte ben meteor, ben işte hatta şey derler bana çok mesaj gelir böyle meteor buldum hocam ne yap?
Yani orada bir kütle olduğunu söylememiz gerekiyor.
Yok. Ayın yüzeyinde.
Güneş gibi doğsam, kahkaha atsam, adımı sorsan ay derim, krater.